Evet, Kuşadası'ndan İlkem kardeşim. İlk spin deneyimiyle. Oo, çok güzel. Getir be- bana doğru, bana doğru, bana doğru, bana doğru. Evet.
İşte. Helal.
Dolaştır abim şeyi.
Allah iki kilo gelmesi lazım. <laughs> iki kilo gelmezse
İddia var. iki kilo lazım bize.
Koyalım yere. Kaldır abi. Kaldır, kaldır abim. Kaldır, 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 kaldır. Dur.
o iğneye giriyor işte.
Kaldır İlkem. Evet. Ne düşünüyorsun?
on numara.
İlk spin deneyimi ve ilk balığa gelişin miydi?
Aynen öyle. Ali Kaptan on numara. Yok balık daha önce. <laughs>
Rast gelsin. Az daha kaldır bakalım. Az daha kaldır ha. Hadi rast gelsin.
Sağ olasın abi.